Merhaba arkadaşlar, Esra'nın Yemek Kitabı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle nohut yemeği yapacağız. Gördüğünüz gibi rengi, tadı çok güzel oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Artık tarifime geçebilirim. Bir adet orta boy soğanım var. iki diş sarımsağım var. bir yemek kaşığı biber salçası. bir yemek kaşığı domates salçası. iki su bardağı nohutum var. Bunları geceden ıslattım. Üzerine geçecek kadar su koydum. Güzelce ıslattım. Gördüğünüz gibi nohutlarım çok iyi bir şekilde şiştiler. Orta ateşte altını yakarak ocağa alıyorum. Üzerine bir çay kaşığı tuz serpiyorum. Gördüğünüz gibi ısınan suyumda köpükleşmeler oluştu. Nohutumuzun gazını mutlaka bu şekilde alalım. Alttan yukarı doğru böyle bir karıştıralım. Bütün köpükler üste doğru çıkmaya başlayacak artık zaten. Gördüğünüz gibi kaynadı. Tüm köpükler çıktı. Bu şekilde bütün köpükleri alalım. Suda hiçbir şekilde köpükleşme olmasın. Görüyorsunuz. Bütün köpükler artık gitti. Artık süzgece süzerek nohutlarımı iyi bir şekilde yıkıyorum. Evet, nohutlarım artık hazır. Soğanlarımı kavurmaya geçebilirim. Toplamda altı yemek kaşığı sıvı yağımı tencereme döküyorum. Kısık ateşte güzelce ısıtıyorum yağımı. Isınan sıvı yağıma soğan ve sarımsaklarımı yemeklik doğradım, ekliyorum. Bu şekilde bir karıştıralım. Üzerine bir çimdik tuz serpiyorum. Karıştırıp artık kavrulmasını bekliyoruz. Ara ara kısık ateşte mutlaka bu şekilde karıştıralım. Güzelce kavrulan soğanlarımızın üzerine bir yemek kaşığı domates salçamı ekliyorum. Bir yemek kaşığı biber salçamı da ekliyorum.
Güzelce karıştıralım. Artık salçamın da kavrulmasını bekliyorum. Ara ara bu şekilde karıştıralım. Bir tatlı kaşığı acı pul biberimi salçamın üzerine döküyorum. Güzelce karıştırıyorum. Artık suyumu ekleyebilirim. Birinci su bardağımı ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Ekledikten sonra suyumu. İkinci su bardağımı ekledim. Suyumu soğuk bir şekilde ekliyorum. Üçüncü su bardağımı ekledim. Dördüncü su bardağımı ekledim. Beşinci su bardağım. Altıncı su bardağım. Yedinci su bardağım. Sekizinci su bardağım. Dokuzuncu su bardağım. Ve son olarak onuncu su bardağımı da ekliyorum. Toplamda on su bardağı soğuk su ekledim yemeğime. Son suyumu da evet ekliyorum. Toplamda on su bardağı soğuk su ekledim yemeğime. Bu şekilde kaynamasını bekliyorum. Artık altını açalım. Kaynayan suyuma bir tatlı kaşığı dolusu tuzumu ekliyorum. Arkadaşlar eğer tencerenizde yer yoksa altını kısıp tuzunuzu öyle dökün. Yoksa bu şekilde köpürme yaşayacağınız taşma riskini yaşamayın. Kaynayan suyuma nohutlarımı da artık ekleyebilirim. Beni bu kısma kadar izlediyseniz eğer videom hakkındaki görüşlerinizi, düşüncelerinizi, beni izlerken ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Alt kısımda bulunan yorumlar bölümüne tavsiyelerinizi, düşüncelerinizi yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Videomu izledikten sonra lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz eğer kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir sonraki videomdan haberdar olabilirsiniz. Suyum kaynadı. Artık kapağını kapatıyorum. Gördüğünüz ayarda bir saat boyunca orta ateşte pişecek. Yarım saat boyunca da kısık ateşte toplamda bir buçuk saat boyunca nohut yemeğimizi pişirelim. Herhangi bir dağılma yaşamıyor. Ara ara bu şekilde karıştırarak bir buçuk saat boyunca yemeğimizi pişirelim.
Nohutlarımızın çok iyi bir şekilde pişmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi yemeğim hazır. Nohutlarım çok iyi bir şekilde pişti. Suyumun rengi ise kıpkırmızı. Herkese tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.